Merhaba, ben Erol. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte bana göre Apple'ın ürettiği en iyi telefon olan iPhone 13 mini ayrıntılı bir şekilde günümüzde hala alınır mı alınmaz mı diye inceleyeceğiz. Bunun yanında bütün deneyimlerimi sizlere aktarmaya çalışacağım. Öncelikle iPhone 13 mini hakkında kendi şahsi fikirlerimi belirtmek gerekirse, yani genel olarak kullandığım bir telefon ve sevdiğim bir telefon. Çünkü neden? Gerçekten küçük bir telefon ve bu küçük cihazın içerisine iPhone 13'te olan bütün özelliklerin neredeyse hepsini koymuşlar. İşlemci, kamera, ekran, ses performansı, mikrofon performansı, hızlı şarjı vesaire cart curt derken gerçekten telefon küçük olmasına rağmen mükemmel özellikleri bizlere sunabiliyor. Öncelikle fiyatına baktığımız zaman şu an sıfır olarak satılmıyor. Yenilenmiş olarak 27.000 TL'den başlayan fiyat etiketlerine sahip. Eğer ki ikinci el kısmına gidersiniz 20.000 TL'den başlıyor. Eğer ki yurt dışı sıfır almak isterseniz de 12.000 13.000 TL bantlarından bulup 8 ay boyunca kullanabiliyorsunuz. Peki gelelim telefonun dış tasarımına tekrardan. Telefon gerçekten çok küçük. Yani şu elimi direkt telefonu getirdiğim zaman şöyle bir küçüklüğü var telefonun. Çok çok minnak. Gerçekten elinize aldığınız zaman o minnaklığı çok fazla mutlu ediyor ve cebinize tak diye sığdığı için her yerde taşıyabiliyorsunuz. Arkadaşlarımdan olsun birçok kişi bu telefonun gerçekten küçüklüğüne bayılıyor. Lakin küçük olduğu için de eksi bir özelliği var. Bundan da birazdan bahsedeceğiz. Şimdi dış tasarımda direkt iPhone 13 ile neredeyse tıpatıp aynı ve arka kapak aynı şekilde karşımıza çıkıyor. Bunun yanında arka tarafımız cam olarak geliyor. Yan taraflar ise dik bir yapıyla alüminyum olarak geliyor. Bunun dışında telefonumuzun ağırlığı 141 gramken artı olarak da 7.65 mm'lik ise bir kalınlığı var. Yani telefon ince, hafif, minnak bir telefon ya. Hani gerçekten verdiği performansı görünce kafayı yiyorsunuz. Dış tasarım olarak yani fazla üzerinde durdum. Şimdi gelin özelliklerine geçelim. Öncelikle ekran kısmında ilk eksisini söylemek gerekirse 120 Hz olmadığı için akıcılık kısmında biraz beni üzüyor. Yani genellikle Android telefon kullanıyorum. Bu telefona geçtiğim zaman bir tık beni 120 Hz olmaması üzüyor. 60 Hz her ne kadar akıcı olsa da 120 Hz'den 60 Hz'e geçince bu kasma olayını bir tık ekranda hissediyorsunuz. Ama 60 Hz kullanıp yine buna geçersiniz. Kasma olayını fazla fark etmeden normal ve rahat bir şekilde kullanabileceksinizdir. Bunun yanında ekranımız 5.4 inçlik bir ekranla geliyor. Artı olarak OLED desteği bulunuyor. 60 Hz olduğunu zaten söyledim. Kalite olarak bizi üzmüyor. Gerçekten kalite kısmında Dolby Vision olsun, HDR10 Plus olsun, bunun yanında XDR ekran ve HLG desteği olsun. Bütün teknolojileri destekliyor. Artı olarak da çok güneşli havalarda ekranı rahat bir şekilde göremiyorsunuz. Özellikle kamerayı açarsanız güneşli havalarda bir tık görmekte zorluk çekebiliyorsunuz. Bunun da en büyük sebebi 1800 nit üstü olmadığı için 1200 nitlik parlaklık bir tık geride kalıyor.
Ama hava kapalıysa rahat bir şekilde ekranı görebiliyorsunuz. Güncel olarak çizik kısmında gerçekten çok fazla çizik var. Çünkü ben telefonu hunharca kullanan bir insanım. Hiçbir şekilde kılıf ya da ekran koruyucu takmayı sevmem. Telefon direkt çizilsin, umurumda olmaz. Çizik olarak gerçekten çizildi ama böyle derin çizik bulunmuyor. Bunun da sebebi Corning Ceramic Shield Glass teknolojisiyle birlikte bir tık korunuyor. Ama siz yine bu telefona koruyucu taktırmayı kesinlikle ihmal etmeyin. Genel olarak ekran kısmının tek eksiği yani 60 Hz olması, bir tık da parlaklığının geride kalması. Ama onun dışında mükemmel bir ekran olduğunu söyleyebilirim. Gelelim en büyük sıkıntılarından bir tanesi. Şimdi siz telefonu küçük yaptınız ama bataryayı nasıl sığdıracaksınız? Evet, bataryası ilk aldığınız zaman gerçekten çok güzel gidiyor. Ama %90'ın altına ve özellikle %85'in altına düştüğü an bir günü rahat bir şekilde çıkarmıyor. Kullanabilir misiniz bu şekilde? Evet, kullanırsınız. Ben biraz küçük telefon olsun diye %84 pil sağlığıyla birlikte bu telefonu bir süre kullandım. Ama yanınızda illaki arkaya yapışan bir MagSafe'li powerbank ya da normal bir powerbank gerekiyor ya da gün içerisinde şarj etmeniz gerekiyor. Buna katlanabilecekseniz bu telefonu %85 pil sağlığıyla birlikte alabilirsiniz. %70'lere düştüyse hiç bulaşmayın. Direkt telefonu aldığınız an telefonun bataryasını değiştirmeye çalışın. Bunun yanında ilk aldığım zaman yine bir günü biraz zorlayarak çıkartıyordu. Tam çıkartamıyordu, onu da söyleyeyim. Ama yine onun da idare ettiğini söyleyebilirim. Hızlı şarj konusunda 20 Watt'la birlikte ortalama olarak 90 dakika içerisinde telefonumuz şarj oluyor. MagSafe desteği bulunuyor. Kablosuz şarj desteğiyle de birlikte eğer ki standınız varsa şarj edebiliyorsunuz. Artı olarak bu telefonu ucuza düşürdünüz. Bataryası bitikse bataryasını değiştirin. Ondan sonra tekrardan kullanmaya başlayın. Emin olun sizin için daha sağlıcaklı olacaktır. Çünkü bataryasından dolayı telefondan bir tık soğuyabilirsiniz. Şimdi gelelim kamera kısmına. Öncelikle iki tane kamera sensörü var. Ana kamerasından başlamak gerekirse 12 megapiksel değerinde ve f1.6 diyafram açıklığına sahip bir kamera sensörüyle birlikte geliyor. Bu kamera sensörümüzde Sensor Shift OIS desteği var. Yani gerçekten başarılı bir OIS ile birlikte geliyor. Videolar kısmında titreşimleri güzel bir şekilde engelleyebiliyor. Fotoğraflar kısmında aynısını yapabiliyor. Burada gündüzleri hem fotoğraflarda hem de videolarda gerçekten güzel bir performans verebiliyor. Geceye geldiğimiz zaman fotoğraflarda ana kamerası yeterli. Videolar için de yine aynısını söyleyebilirim. Kesinlikle yeterli. Yani düşük ışık koşullarında bile çok güzel bir performans verebiliyor. Buradan gelelim ikinci kamera kısmına, geniş açı kamerası. Geniş açı kamerasına baktığımız zaman yine 12 megapiksel değerinde ve f2.4 diyafram açıklığına sahip olarak geliyor. Gündüzleri hem fotoğraflarda hem de videolarda kesinlikle yeterli. Geceye geldiğimiz zaman fotoğraflarda yine iyiyken lakin videolar kısmında özellikle videonun yan taraflarında bir tık grenlenme oluyor ama onun dışında yine performansının diğer Android telefonlara göre yeterli olduğunu söyleyebilirim. Arka tarafta 4K'da 60 FPS çekebiliyorsunuz. 1080p 60 FPS çektiğiniz zaman geniş açı ve ana kamera arasında geçiş yapabiliyorsunuz. HDR10 Plus Dolby Vision kayıt yapabiliyorsunuz. İki tane de mikrofonu bulunduğu için sağdan ya da soldan gelen sesleri ayırt eden Stereo ses kaydını da yine telefondan alabiliyorsunuz. Genel olarak arka taraf kesinlikle başarılı. Ön tarafa geldiğimiz zaman da ön taraf için de aynısını söyleyebilirim. Kesinlikle başarılı bir ön kamera sensörü var. 12 megapiksel değerinde ve f2.2 diyafram açıklığına sahip olarak geliyor. Bunun yanında EIS desteği bulunuyor. 4K'da 60 FPS desteğini de yine ön taraftan alabilecekken HDR video kayıt seçeneğiyle de birlikte bir tık renkleri ayarlayabiliyor. Gündüzleri, geceleri, fotoğraflarda, videolarda kesinlikle yeterli. Yani bir ön kameraya göre kesinlikle başarılı bir ön kamerasının olduğunu söyleyebilirim. Ve son olarak da burada DxOMark kamera V5 puanına baktığımız zaman iki tane kamera sensörü arka tarafta, ön tarafta bir ön kamera sensörü ile birlikte 125 puanlar alabiliyor. Gerçekten başarılı. Ben özellikle bu telefonun gece performansına kesinlikle bayılıyorum. Küçük ama işlevi gerçekten büyük. İşlevi sadece kamera kısmında büyük değil. Yani bir yerde böyle bir bize şov yapıyor. Nerede yapıyor? İşlemci kısmında. İşlemci kısmında Apple'ın A15 Bionic işlemcisi var. Bu işlemcimiz maksimum 3.2 GHz hızlarında çalışırken 6 tane çekirdek var. Transistör arasındaki mesafe ise 5 nanometre. AnTuTu V10 puanına baktığımız zaman 1 milyon 300 bin puanları rahat bir şekilde alabiliyor. Ayrıca oyun arkasında en yüksek ayarlarda 60 FPS desteğini bütün oyunlarda verebiliyor. Isınma konusunda ise özellikle yaz aylarında çok sıkıntı bu telefon. Telefonda normal WhatsApp'ta görüntülü konuştuğunuz zaman, özellikle şarj ediyorsanız zaten yanıyor. Ama normal görüntülü konuştuğunuz zaman arka tarafı bir tık ısınıyor ve eliniz rahatsız ediyor gerçekten. Yani o yüzden dolayı bu telefonu kışın kullanmak biraz daha iyi olur diye düşünüyorum. Hafıza kartı desteği zaten aramayın. Minimum 4 GB'lık modelini 128 GB'lık depolama alanıyla birlikte alabiliyorsunuz. 128 GB yetecek midir? Bir zaman sonra yetmeyecektir. 4K'da 60 FPS video çekmeyin. Bu şekilde 128 GB yetecektir ama 4K'da 60 FPS çekersiniz maalesef ki yetmeyecektir. 5G desteği var. Kullanmak nasip olmadı ama normal Türk Telekom hattımla birlikte takır takır çekiyor. Ayrıyeten NFC desteği de bulunuyor. Wi-Fi desteği Wi-Fi 6 olarak gelirken ses kısmına geçtiğimiz zaman küçük ama gerçekten sesi yüksek bir telefon. Yani ultra düzey bir ses düzeyi olmasa da sesi yeterli. Baslar ve tizlerde gerçekten kulağa hoş geliyor. Lightning girişi üzerinden de kablolu kulaklığınızı takabiliyorsunuz. Parmak izi okuyucusu yok bir kere. Face ID ile çalışıyor. Face ID yine takır takır çalışırken maske olsa bile, bir ara maske varken de kullandım. Yine çalışıyor ve direkt ekran kilidini açabiliyor. Bunun yanında sudan ve tozdan korkmanıza gerek yok ama yenilenmiş olarak alırsanız ya da ikinci el olarak alırsanız tamir görme ihtimali olduğu için siz yine sudan uzak tutmaya çalışın. Güncelleme olarak da bu telefon bence şu an iPhone 11 güncelleme aldıysa en az ben 3 yılının olduğunu düşünüyorum. Hatta 4 yılda zorlanabilir belki. Bu telefonlar güncelleme kısmında çok fazla sorun yaşatmayacaktır bizlere. Bu yanında telefonumuzda bir tane fiziksel sim ve bir tane de eSIM tanımlayabiliyorsunuz. Ayrıyeten telefonumuzun kutusundan sadece Lightning kablosu çıkıyor. Başka hiçbir aparat çıkmıyor. Gidip de bütün aparatları kendinizin orijinal olarak almanızı tavsiye ediyorum. Özellikle ve özellikle adaptörünü ve kablosunu orijinal alın. Çünkü orijinal almazsanız pil sağlığını hızlıca bitirirsiniz ve bir gün rahat bir şekilde telefon çıkartmaz. Genel olarak iPhone 13 mini bu şekildeydi.
Yani tek eksiği bana göre 60 Hz olması. Batarya kısmında bir şey yapamayız çünkü küçük bir telefon, küçük olduğu için de içine farklı bir teknolojiyle yüksek bir batarya sığdırmamız gerekiyor. O teknoloji de şu an maalesef ki bulunmuyor. Ama genel olarak baktığımız zaman iPhone 13 mini bence kesinlikle tercih edilecek bir model. Yani batarya kısmında fazla bir şey demezsiniz ve idareli kullanmaya çalışırsanız bu telefon kesinlikle iPhone'un çıkardığı en kompakt ve en mantıklı cihazlardan bir tanesi. Yani şu an iPhone 15 mini çıksa gerçekten onu alırım. Ya da hani iPhone 15 Pro'nun mini modeli çıksa, öyle bir şey çıksa yine onu da tercih ederim. 120 Hz ekran, 3 tane kamera olsa iPhone 15 serisindeki bir mini cihazda yine kesinlikle onu tercih ederim. Çünkü telefon dediğin şu olmamalı. Yani aradaki farkı zaten görüyorsunuz. Birisi 6.67 inç, diğeri de kaç inçti unuttum, şu an ekranda gözükmüyor. Yani arasındaki farkı umarım anlamışsınızdır. Gerçekten minnak bir telefon. Böyle acı bucu yapasınız geliyor. O kadar minnak ki sen büyüyünce telefon mu olacaksın diyesiniz geliyor telefona. Yani gerçekten küçük bir telefon arıyorsanız Android tarafına fazla kaymadan Apple tarafında bu cihazı tercih edip yolunuza bakabilirsiniz. Kısaca video bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.